Savaş sırasında teşantralden bütün dünyanın endişeyle beklediği haberlerin gelip gelmemesi. 11 yıl önce ikinci büyük nükleer felaket yaşandı. Çernobil için demişlerdi ki ya teknolojisi söyleyemediler. Bir deprem sonrası oluşan tsunami. nükleer silahlar kadar tehlikelidir. 11 Mart 2011 tarihinde Japonya'da nükleer bir felaket yaşandı. Tetiklediği tsunami dalgaları koruyucu setleri aşarak 4 reaktörden oluşan nükleer santrali sular altında bıraktı. Japonya gibi teknolojide ileri olan bir ülkede bile önceden düşünülen alınan önleyici tedbirler bile işe yaramadı. Nükleer patlama çekirdek erimesi ve sızıntı önlenemedi. Bölgeye radyasyon yayıldı. Yüz binlerce insan bölgeden tahliye yaşadıkları yurtlarından çıkarıldılar. Mülteci durumuna düşürüldüler. Ne zaman döneceklerini kimse bilmiyor. Ve aktörlerden ikisinde çekirdek erimesi günümüzde erimeye devam ediyor. Her gün radyasyonlu su karışıyor. Okyanusun öte yanında Amerika ve Kanada kıyılarında bile radyasyon ölçülebilecek seviyededir. Fereketin Japon halkı üzerinde etkisi büyük oldu. Japonya'da bulunan 44 reaktörden 40'si kapatıldı. Bugünlerde savaşın devam ettiği Ukrayna'da hala çalışır durumda olan 4 nükleer santral ve bu buralarda toplam 15 ünitte bulunmaktadır. Bunlardan en büyüğü altı ünitenin bulunduğu Zaporizhya Nükleer Santrali'dir. Bu santral Avrupa'dan en büyük santralidir ve Kırım Yarımadası'nın hemen üstünde Karadeniz'e akan Dinyepen Nehri kıyılarında bulunmakta ve Türkiye'deki Sinop'a 700 kilometre yakınlıktadır. Rus ordusu Zaporizhya Nükleer Santrali'ni ele geçirdi bu sırada çatışma çıktı ve Rus ordusunun savunma güçlerinin bulunduğu nükleer santrali ateş açtı haberlerde yer aldı. Bu arada santralde yangın çıktı, çıkan yangının söndürüldü ve radyasyon sızıntısı tehlikesinin olmadığı da haberlerde yer alıyordu. Savaş ortamında bu haberlerin güvenilir olup olmadığı bilinmiyor. Bilinen gerçek şudur ki bir nükleer santrale saldırı durumunda tehlike sadece reaktörlerde oluşacak patlama ya da radyasyon sızıntısından ibaret değildir. Aynı zamanda özel havuzlarda tutulan ve sürekli soğutulması gereken kullanılmış yakıt çubuklarının da korunması gerekir. Ve söz konusu havuzlar reaktörlerin dışında bulunur. Savaşın sürdüğü Ukrayna'da Zaporizya dışında başka bölgelerde de 3 üç büyük, üç büyük nükleer santral daha bulunmaktadır. Şimdilik çalışır durumda bir nükleer santral bulunmamaktadır. Bu durum bir şanstır ve bu ülkemiz bu şansı korumak zorundadır. Çünkü nükleer santrallere ateş açılan bir çılgınlık dünyasında yaşamakta olduğumuz da açıkça görülmektedir. Her karşıtı mücadele ülkemizin gördüğü mücadelelerden biridir. Başarı ülkemiz mülkler tehlikeden uzak tutulacaktır. Fukushima hareketinin 11. yılında ölenlerin, yaralı kurtulanların, yurtlarından göç etmek zorunda kalanların yasını ve acısını Adana halkı olarak paylaştığımızda belirtmek istiyoruz.